Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bugün de arkadaşlar gördüğünüz gibi yine lobideyiz ve sıralarımızı hemen sizlere gösterelim kardeşim. Merak edenler varsa gördüğünüz gibi 11'deyiz ve güzel gidiyoruz yani kardeşim. Toparlamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar iyisini yapmaya çalışıyoruz ama sezon sonu zaten belli olacak sıralama falan. Bir de sizlere arkadaşlar şeyi söylemek istiyorum. Böyle TikTok'ta falan çok duygu sömürüsü yapanlar var. Ben onlarla denk geldim. Şu an belki izliyordur ya da bilmiyorum, fark etmez yani, ben sizlere söyleyeyim. Çünkü yorumlarda yazanlar oldu. Ya o gayet yani direkt duygu sömürüsü yapıyor çünkü bak ona tava atmamızın sebebi arkadaşlar, İsminde Sucu var ve maçtayken onunla ilk denk geldiğimde bu arada ilk beraber aynı main atladık. Bizimkilerden birini baydılar, direkt oynadılar. 2-3 kişi biz oynadılar. Orada zaten vurdum ben onları ama sonradan gene arkamızdan geldiler. Yani bu ne demek oluyor ki bizi finish oynamak istiyorlar. Direkt bitirmek istiyorlar, eksi yedirtmek istiyorlar. Olay bu yani arkadaşlar. Gidip tava atmamızın sebebi o. Çünkü şimdi gidip TikTok'ta yok tava atmam diyor, yok bilmem değişik değişik şeyler söylüyor. Ya bunlara inanmayın arkadaşlar, cidden direkt duygu sömürüsü yani. Dediğim gibi umarım anladınız. Bir de kardeşim maça geçmeden önce cidden şu an kardeşim videoyu durdurup 2 saniye bir like atsan, bir de yorumlara gitsen yazsan. Ellerine sağlık Sasuke, like attım Sasuke falan yazabilirsiniz. Cidden beni çok mutlu edersiniz. Tam şu anda da kardeşim abone olmayanlar varsa cidden katılın, abone olun yani. 600 bin aboneye doğru gidiyoruz. Katılın yani bizlere, cidden çok teşekkür ediyorum şimdiden. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Bazı maçlar sağlam geçiyor, oraya odaklanıyorum. Kaç tane bot var lan? O ne lan? Bot değilmiş, ağaçmış. Ağaç olduğunu biliyorum, şu solundakini bot sandım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayır şey vardı YouTube yorumlarında şeyi gör.
Adam geldi lan.
Nerede?
Nere lan?
Bot bot.
Geldim, nerede?
Sasuke gel, bot var.
Watch out!
Evde evde.
Burada evin içinde ya.
Oğlum çok bot geldi maça.
Oy nasıl vurdun? Adam sıkıyor bize.
Bak şey. Evde ne acaba, oradan bize sıkıyor. Nasıl lan? Aa, öldü diye saldım ya.
Oy 2-3 tane vurdum ha.
Gördün. O
Yelek 3 var.
Aracı çekeyim şuraya.
adam ben de vurdum ha.
Yelek 3 var. Full. Şurada.
Full yelek hiç mi?
Marked a location.
Benim var kanka, kusura bakma.
Allah Allah işte ne kusuru lan.
Bende yok, ben alırım.
Dodgeli bir yakışıyor. Oğlum biraz gidiyoruz Dodgeli. Zaten 140 gidiyor. Çarpıyoruz bir yere. Küçücük alan. Küçücük yer. Alan kapanıyor aslında. Şuraya kapatacak. Yüksek ihtimalle.
Ah be.
Evet oraya gideceğiz de. Alan versin ona göre.
Buraya verecek. Bak bak bak, gördüm abi. Son anda bir tahmin. Şurada bekleyebiliriz istiyorsan aslında.
Şuraya gidelim ya.
Erimesini bekleriz şurada bak.
Bir de istemiyoruz mu
Şu tepeye çıkarız.
Bura mı?
araba?
Bak orası çok güzel. Benim dediğim yere gitsene bak, burada tepe var bak.
Yol üstü bakarız.
Şöyle bak, bekle bak.
Bura adamlar bura geldi beyler, adamlar bura geldi, evlerdeler.
Ne yapacağım biliyor musun? Bak şöyle gideceksin.
Eğer oraya gitmek istiyorsan en son gideceğiz. Oraya gitmek istiyorsan en son gideceğiz.
Tam bak böyle bak, işaretlerim gördün mü? Böyle gideceğiz oraya.
Gördüm gördüm, tamam en son gideriz.
Tamam okey.
Burası da iyi de tamam hadi sen dediğini yapalım.
Yok orası tepe böyle çok
Bende red
<clears throat>
iyi.
dot bile yok lan, bu nasıl bir dot ya?
Kaldırmadan sıkıyorlar.
Oğlum burası sıkıntı lan. Burası sıkıntı sıkıntı.
Oğlum üstü üstü bak, buranın üstü üstü bilmiyor musun? Burası değil, burası değil bak.
Olsun lan orası sıkıntı vallahi.
Watch out!
Şurada dur, şurada dur, şurada dur. Dur işte burada abi.
Tamam gel gel.
Benim yerim çok güzel.
Aracı çekiyorum lan siz. Beyler en son kaldırmaya kafa atacağız.
Oha! Bu ne oğlum
Alana verdiği yere
Kaldırma olsa da.
I got
bak ya.
ya?
supplies.
Lan bu nasıl bir oyun
Adamlara dedik direkt alın size
Lan
ya?
win. Yemin ederim.
Sasuke aracını getir buraya Sasuke.
Getiririm ya.
Lan adam, o adam niye düşmedi?
Ama en son.
İki headshot attım lan adama.
Kas gelince delirmeyin.
Sen nereden vurdu Blitz?
Ben nakımedim ki.
Ay şey, Veysel abi sen nereden vurdu?
Bak nereden vurdu? Info atarsan vurur ya. Yine vurur.
Gel gidelim hadi.
Marked a location.
Şu ağaç.
Abi go.
Gel benimle.
Bindim Sasuke, atla atla atla.
Değil mi?
Sasuke benim hizamdan gel Sasuke.
Bekle geldim.
Tamam sendeyim sendeyim. Git hızlı git. Mavi hazırlan hadi. Baba hepsi birisi.
Tamam abicim, bas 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 bas. Sal burada, sisle sisle sisle. Dalma lan böyle.
Niye daldın lan?
Sıkıntı yok.
Gel bize dalalım.
Adam.
Gel gel tek bırakmayalım bizimkileri.
Nate var Nate.
Adam çok kötü yerde. Mavi gel yanıma gel.
Bura var
Marked a
Yusuf sisle burayı.
Sasuke.
location.
Yerim çok güzel, yerim çok güzel.
Yok. Betül abi araca binmen lazım. Bin araca. Kalk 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 gel buraya kalk gel buraya.
Tamam bir şey yok bir şey yok. İki tane dur. Yusuf bunların yanına geçmemiz lazım ha.
Vallahi diyecektim var ya seni bırakmak istemedim.
Geçersiniz ya, geçersiniz, alandayız zaten.
Sasuke yanında durma, bomba yeriz oğlum.
Gidecektim seni bırakmak istemedim tek başına. Betül abi araca bin. Ha gidemeyiz yürü yürü.
Araca binemem ha.
Sasuke bir daha demeden oynama, tamam mı?
Oğlum ben...
Lan adam burada ya.
Geldi geldi.
Vur lan bunu.
Lan adam burada burada geldi abi.
Ya.
Oğlum adam altınızdaymış
Tamam şu
Sakin.
tam.
kaldır.
Geldi geldi geldi.
Geldi. Helal lan.
Helalsin lan.
Ay!
Nate geldi.
Tut, tamam, sıkıntı yok.
Oğlum beni arka vurdu, beni arka vurdu.
Dur, niye hareket ediyorsun?
Ben de geçerken.
Bak buradan Nate atıyor adam ta ya.
Marked a location.
Direkt ayrıl, direkt ayrıl Blitz, sağa git, alta git. Merdiven altına git direkt.
Git döneceğim, git döneceğim ben. Bomba çekti galiba.
Sasuke tut beni direkt.
Salmam lazım, aşağı gelin, aşağı gelin.
Burada tutma, aşağı gel aşağı gel, Nate atıyor.
Blitz direkt tut kanka.
Bekle canım.
Yusuf tut çabuk.
Fazla bir adam, 3 adam kaldı, 3 adam kaldı. Direkt alana gelin bak,
Tamam burada.
Tamam, sıkıntı yok. Onlar
şurası alan zaten.
Burada iki tanesi bu tarafta, bir
da solda.
Sıkıntı yok. Sakin, sakin, sakin.
tanesi arkada. Bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Geldi soldaki evde.
Oyalıyorum. Tamam ben üstlerini aldım, üstlerini aldım.
Sağda da burada kayada biri var, sağ kayada.
Watch out!
Otobüsten orayı.
Yakacağım onu. Yanacak o.
Tamam. Helal. Bu yandı.
Yandı o.
Bekle, oynama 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 oynama, son bir.
Marked a location.
Aa son iki.
Aldın onu.
Hayır hayır, son bir burada. Son bir burada tepede.
Değil lan değil dur.
Harbi mi? Lan son iki sanıyorum ha, yoksa işimden geçiyorlar diyor.
Sasuke geldi kayanın orada.
Son bir değil mi zaten?
Evet evet,
Sen sakin ol
Şu an son.
adamını kaldırıyor, oyna.
canım ya.
Harbi mi? Tamam, supportlayın beni.
Evet.
Watch out!
Kayanın orada adamını kaldırıyor.
Nate oynasana kayaya.
Aa dur kaydı.
Ben görüyorum şu an. Aa, vurmuyorum bak şurada.
Watch out!
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Yukarıya çıktı, kaldırdı.
Birisi burada.
Vur şunu.
Son bir, son bir, son bir, son bir. Helal lan size.
Tamam helal.
Ulan yumruk atacaktım ha buna.
Oo.
Sal sal.
<laughs>
Herkes bize nasıl oynadı ama.
Oğlum beni bir salmadı ha. Karşıya geçerken beni nakladıysa nak yemezdim orada.
Güzel bak.
Sasuke harbi Sasuke çok iyi oynadı orada var ya.
Güzel ya. Buradan win almak kolay değil.
Efsane oynadı.
9 puan verdim. Ama sağ olasın abi.
Eline sağlık karım canım benim.
Tam alan ortasıyız, güzel.
Watch out!
Şu ev dolu mu şimdi?
Önümüz dolu önümüz.
Ha.
Watch out!
Bilerek alan ortası aldım ha.
Helal lan sana, taktiksel oynayış ya. İnşallah böyle iki araba kafa atır, böyle güzel video şey çıkar.
Sonra -10 yiyen Sasuke'nin şeyi pişmanlığı.
Marked a location.
Oo, bu adam bombalıyor burayı, ben kaçtım.
Yerimiz güzel, yerimiz güzel, bomba yemeyiz.
<laughs> Geliyor. Ses verme.
Mavi ses veriyor. Ha, ses bana mı yapıyor?
Ses bak yapıyor, yapamıyor. Ses yapamıyor.
Marked a location.
Yapamıyor bu arada.
Gelecek buradan.
Pencereden bakacak, pencereden bakacak.
Marked a location.
Geldi.
2. Bomba çekti, mavi seni gibi biliyor.
Help!
Tepe.
Helal.
Tepe baygın.
Helal. İki nak. Ayrı dur, ayrı dur, bomba yer, ayrı dur.
Birinin canı az. Canı az.
Filiz gel buraya.
Son bir.
Filiz buraya gel.
Sen gel buraya Cano. Sen gel buraya Cano.
Oğlum iki baygın yaptım.
Hala iyiyiz.
Başka?
Ben bileşimi çektim.
Birinin canı az duvar dibi.
Son kaldı. Son kaldı.
Tam son bir, son bir, son bir.
Canı çok az ama canı çok az.
Nerede?
Hangi duvar dibi? Sağda mı solda mı?
Şu duvar dibi en son.
Watch out!
Şunları finishlesene de gel,
Bu.
O git.
finishleyin bunları, gelin.
Hayır hayır dur bekle, şimdi değil. Çıkamazsın dışarıya, adam bakıyor. Emin misin oğlum bu duvar dibi olduğuna?
Marked a location.
Evet, buradaydı işte.
Evet.
Tepeye gitmiş olabilir mi sürüne sürüne? Geldi benimki.
Watch out!
Hani oğlum?
Buradaydı en son. Buradaydı. Ha burasıydı en son. Bir yere kaçtı o eminim.
Bitti lan, bitti galiba. Direkt vurdu.
Bitti mi?
Finishledim yoksa. O zaman burada mısın? Cevap versene.
Yo, yo, bomba çekti bizimki.
Orada bir yerde biri pusuyor olabilir ha
Bitti.
Helal.
söyleyeyim. He bitti.
Ama onlardan birisi yaşıyor, haberiniz olsun.
Şimdi bitti galiba. Yok oğlum, bunu vurdu işte, yaşayanı vurdu.
Hayır, işte o farklı.
Takım bitti diyor. Takım bitti diyor. 12 la.
Nerede biri?
Son iki oğlum, bitti bitti.
Sesim geliyor mu?
Ha.
Geliyor abi, geliyor.
Geliyor abi.
Bitti bitti, hepsi bitti.
Adam var. Bu ev.
Watch out!
Allah de.
Gel neydi vereyim. Gel yalan şu neydi? Al şu neydi Sasuke.
Var ne etti işte, nereye atacağım şimdi bekle. Bekle bekle, tam ağzına atıyorum.
Aha.
Ses var mı? Sol var.
Aa öldü.
Vurdu lan. Vurdu lan.
Harbi vurdu.
Soldaki vurdu.
Ben de onu vuruyorum kardeşim.
Şuradan kaldı.
Ne oldu lan bu?
Hadi.
Açıkta çok açık var.
Hadi helal olsun.
Helal lan kardeşim.
Allah.
Abi ne yapıyoruz ya?
Hadi lan.
Tam bu arada winli gideriz ha.
Güzel güzel.
Winli gideriz, iyi iyi.
We're the best.
Topladık topladık kardeşim, kendimiz topladık.
PUBG Mobile'yi çok seviyoruz. Onunla gurur duyuyoruz.
PUBG Mobile şu an görüyorsan abicim. Eray bak buradan kaldırmaya kaldır. Birincisi o, ikincisi Erangel'e getir, kaldırmaya modu getir. Zevk almıyoruz, bunu anla. Zuzu gir gir şeye gir. Bak nasıl pus biliyor musun? Bak bak şöyle bak.
Zuzu diyor hala. Hala Zuzu diyor.
Gozo bak böyle bak, anladın? Aa araba. Ses
Sen çık
Aha.
yapma, kafa kafa.
çık, adam yok.
Araç ses verme.
Bilmiyor bilmiyor bilmiyor, geliyorlar. Benim taraftan gelecek.
Bilmiyor bilmiyor, harbiden bilmiyor.
Sus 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 sus.
Arabayı gördüler şu an.
Aha bunlara başkaları sıkıyor.
Peki bunlar nane yedi ki.
Mavi sen orada kal. Hiç oynama.
Gitti. Oy 3 baygın. Oynama abi oynama. Tepe sıkıyor tepe sıkıyor.
Bitti.
Çok iyisin. Hayır bitmedi bitmedi.
Abi asist.
Bir sürü, bir tane kaldı, bir tane sadece. Ya da benim killerimi çaldı. Hayır bir tane kaldı. Mavi.
Bitti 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 bitti.
Abim sal, tepe var tepe var.
Bitirdim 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 bitirdim.
Helal lan.
Ha tepe nane yemedi. Tepe tepe aptal tepe. Açılı yok mu ya mavi burada?
Var var.
Yok.
Bir daha alanız beyler, bir daha alanız.
Bir daha alanız.
Harbi mi?
Bak bura çıkacak
Helal lan.
Bak en son
Marked a
Sasuke.
şura oynarız.
location. Watch out!
Şura çıkarız tamam mı en son şura çıkacağız.
Watch out!
Var ya sana izin vermiyor. O kaya çıkmayacak ya.
Ay şeyseydi.
Doğru doğru tepeye çıkacağız mavi. Mavi dikkat et ha.
Ha.
Dikkat et, tepeye çıkacağız.
Şimdi değil şimdi değil şimdi değil. Bekle bekle, bunları vurmamız lazım.
Arkamız bir temiz olsun, sonra tepeyi vuracağız. Sıkıntı yok.
Marked a location.
Şurada var şurada var.
İnşallah. Abi ben baygın vermeyelim bak. Baygın verme sakın mavi. Kaç tane sis var orada? Sis var mı orada?
Bir şey var.
Benim sisim yokmuş.
İsteyeceğim şimdi her yere.
Bir tane var bende şu an.
Bende yok hiç.
Bende de yok bu arada.
Marked a location.
Bunları vuralım öyle izleyelim.
Yusuf bu kaya hala yaşıyor mu lan? Şurası.
On my way.
Yaşıyor.
Bilmiyorum.
Abi çatışıyorlar, gidelim.
On my way.
Bence gidelim şu an. Al arabayı, arabaya.
Smoke at.
Smokla arabayı.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Adam geldi.
Sol geldi.
Yok.
Alandayız oğlum zaten şu an. Aynen lan, alandayız şu an. Aa doğru, alandayız lan. Benim mal kafam.
Alandayız oğlum.
Kal hele kal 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 burada kal biraz.
Ben oranda izliyorum ben de zaten de sen inanmak istemiyorsun herhalde.
Aha gene alandayız.
Alanda değiliz. Tepeye yükselmemiz lazım valla.
Marked a location.
Sal bana bir, sal bana bir.
Tamam en son en son en son. Bak nasıl dümdüz gireceğim, tamam mı? Sağ cover alacağız. Demek istediğimi anladın mı? Yani sol bize sıkmasın.
Ben koşa koşa gireceğim.
Sağa dolu, sağa dolu, sağa dolu.
Tamam da sisleriz, yapacak bir şey yok. Dur ben bunları bir lootlayayım ya 40 saniyede. Çatışıyorlar halen, gayet güzel. Buradan sis alın.
Watch out!
Allah'ım.
Tamam solumuz boş şimdi.
Ay 3 tane bomba.
Bomba full lane. Sis hiç bulamadım ben de, bomba full lane.
Böyle çıkacağız.
Watch out!
5 tane bombam var. İki araba yapalım.
Niye yok lan bunlarda bir şey?
Mavi burada tır var. Bu tırı sen al.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Sasuke gel.
Sağ yapardık lan.
Biz bununla mı gideceğiz lan abi?
Oğlum böyle durma işte
Sağına
Bilerek böyle yaptım lan
dedim.
dikkat et. Sağına dikkat et.
senin açın olsun diye.
Tamam arabaları güzel de.
Tamam iyiyiz iyiyiz. Yat yat, baygın verme, bırak bırak bırak, çatışsınlar bırak. Sadece ben öylesine bomba deneyeceğim. Tamam sıkıntı yok. Yerimiz gayet güzel. Şuraya dikkat edin yeter.
Watch out!
Tamam çok iyi. Daha var, daha takım var. Aa hadi. Arka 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 arka. Burası.
Watch out!
Vurdum vurdum.
Kaya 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 kaya. Kaya bekle, vuracağım. Kaya kaya. Bombalayacağım orayı, bekle.
Attım bir tane bomba.
Çok son bir. Son bir.
Helal son bir.
Ay.
Son bir.
Aa.
Abi yapma yapma, iki bay vur vur.
Ay.
Watch out!
Burada yatıyor, burada yatıyor.
Vurayım mı? Vurayım mı gözümün önünde?
Watch out!
Yatıyor yatıyor, vur burada vur.
Vur.
Şu an bura geldi.
Watch out!
Helal lan.
Lan aşağı ne pik attım lan adama.
Ne arkaladı bizi yavşak.
Oğlum çok iyi
Aa.
Vuruyordum lan gözlerimin önündeydi.
gidiyoruz ama.
İyi maç, iyi maç, iyi maç,
Çok rahat vururdum da.
Adam bizi çok iyi arkaladı mavi ha.
ellerinize sağlık.
Aynen öyle.
<clears throat>
<clears throat> Gayet güzel, çok iyi.
Bak 4 girmemiz çok iyi oluyor
Sasuke.
Ha.
son alanda.
Bir dakika beklesenize lobide.
8 puan verdi 4 kile.